Tekrardan merhaba çocuklar, ben Örümcek Adam. Ve dostum Şimşek McQueen. Ne haber dostum, nasılsın?
İyiyim örümcek dostum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Dostum örümcek, sana bir şey söyleyeceğim. Bugünlerde beni biraz ihmal ediyorsun. Hiç beraber teste çıkmıyoruz artık.
Dostum kusura bakma, bu aralarda araçlar biraz yoğun, üst üste geldi. Bugün seninle birlikte ters yön testi yapalım.
Tamam dostum.
Peki bugünkü aracımızı biliyor musun?
Evet dostum örümcek, bugünkü aracımızı biliyorum. Bugünkü aracımız kırmızı Fiat Doblo.
Evet çocuklar, bugün sizinle beraber şu gördüğünüz kırmızı Fiat Doblo aracı test edeceğiz. Doblo aracımız modifiyeli. Plakası çok güzel. Şöyle etrafında bir tur atalım. Çelik jantları harika. Birazdan bu aracımızla teste başlayacağız. Hadi başlayalım. Dostum görüşürüz.
Görüşürüz örümcek.
İkinci viteste doksanı görüyor araba. Modifiyeli. Egzozuna bakın. Gerçekten çok güzel gidiyor. Dördüncü viteste yüz yirmi. Turboyu açıyorum. Turbo açık. yüz doksanı gördük. Oh, uçacağız. Çok kötü düşebiliriz. Neyse iyi düştük. Ağaca çarptık. Birazcık sıkıntı oldu ama geri dönelim. Testimize kaldığımız yerden devam edelim. Oh. Tren geliyor. Oh, çok kötü çarptı bize. Oh, kasa eğildi. Gördüğünüz gibi kasa perişan oldu. Oh, ön taraftan vurmuş. Testimize uçak pistinde devam edeceğiz. Yalnız arabanın pestili çıkmış. Tekrardan piste geldim. Şöyle pisti ortalıyorum. Devam ediyorum testime. Hadi bakalım, bir test daha yapıyoruz. İkinci viteste araba doksanları görüyor. Üçüncü viteste yüzleri geçti. yüz yirmi üçüncü viteste. Dördüncü viteste yüz yirmi biraz geçti. Turboyu açıyorum. Oo, yüz doksan ama hiç iki yüzü göremedik. Neyse duralım şurada. Burada bir de şimdi drift testi yapalım. Hadi bakalım bunun drift performansı nasıl?
Önden çekişli olduğu için drift performansı çok iyi değil. Gördüğünüz gibi olduğu yerde dönüyor. Lastikleri yakıyoruz. Her yer lastik kokusu. O sol ön lastiği patlattık. <laughs> Jantın üstünde gidelim biraz da. Yine de gitmem demiyor. Araç biraz sola doğru çekiyor. Ama yine de gitmem demiyor. Drift testi harika. Arabanın drift performansını çok beğendim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi de sağlamlık testi yapacağız. Dağın tepesine geldik bunun için. Fiat Doblo aracımızla sağlamlık testine başlıyorum. Şuradan aşağı gideceğim. Şu bölgeden gideceğim bu sefer. Hadi bakalım, başlıyoruz. Oh. Çok kötü düşecek. Oh, oh, çok kötü, çok kötü, kontrol bende değil. Takla atıyorum. Taklalarla ilerliyorum. Hayır, gerçekten çok kötü. Kontrol bende değil ve kontrolü ele alamıyorum. Şu an biraz düzeldim. Arka camlar kırıldı. Çok kötü durumda araba, çok kötü. Yapma bunu dostum. Kapı kırıldı. Yolcu kapısı kırıldı. Oo, cam da kırılmış. Kapı direkleri de kırılmış. Araba yine iyi devam ediyor arkadaşlar. Oo. Kontrol bende de, kapıya bakın. Kapı burada. Kapı da bizle beraber aşağı iniyor. Oo, kayaya çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum kayaya. Oo, bunu da sıyırdım. Ağaca vurdum. Oo, araba perişan oldu bu arada. Oo, yandı. Oo, arka kapak da kırıldı. Bagaj kapağı da kırıldı. Oo. Bu arada Pioneer woofer'ları gördünüz mü? Arabanın motorunda hiçbir şey yok. Oo, çok kötü kayaya vurdum. Biraz başım acıdı. Ama devam edebilirim. Hadi bakalım. Tren yoluna... Tren... Oo, çok kötü.
Bir de tren çarpsın. Oo, çok kötü bir yol vurdu. Çok kötü vurdu. Arabayı mahvettik. Arabayı mahvettik ama motor hala çalışıyor. Kaza yaptığımız yer. İnip bakalım araba ne durumda. Oo, arabada hiçbir cam kalmamış arkadaşlar. Ön cam gitmiş. Kaput perişan, farlar perişan, plakalık gitmiş, fiyat yazısı bile okunmuyor artık. Sağ kapımız yok. Arka cam dağılmış, bagaj kapağımız yok. Bu arada wooferlarımız duruyor. Pioneer marka. Gerçekten müzik dinlemek çok hoş olmalı. Modifiyeli Fiat Doblo aracımızla. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi de offroad, offroad testi için Fiat Doblo'muzu bu mekana getirdim. Artık biliyorsunuz offroad testini hep burada yapıyorum. Bu sefer şuradaki dağcıyı ezeceğim. Korna bile çalmayacağım. Hak ettin.
Get out the fucking way.
Bir daha da burada görmeyeyim seni. Hayret bir şey. Bunu da korna çalınca da çekilmiyorlar. Oho, arabanın çekişi çok iyi. Yalnız hemen kontrolden çıktı. Önden çekişli olduğu için kedi gibi tırmanıyor. Bakalım şu virajda ne yapacak. Araç kedi gibi tırmanıyor. Yol tutuşu da çok iyi. Şimdiye kadar hiç devrilmedik. Bakalım şu yokuşta da devrilmeden kurtulabilecek miyim? Evet, buradan da başardım. Arabanın yol tutuşunu beğendim. Kumdaki yol tutuşu çok iyi. Yokuştaki çekişi çok iyi. Yokuşu kedi gibi tırmanıyor gördüğünüz gibi araç. Çok başarılı. Şu turisti de ezeceğim.
Oh, sir.
Oh, az da uçuyordum. Aracı yolda tutmakta hiç zorlanmıyorum. Yalnız biraz kaydırdı. Sanıyorum nazar ettim. Oh, helikoptere bakın. Bu etabı çok beğeniyorum. Arabayı tam anlamıyla test edebiliyorum burada. Kedi gibi gerçekten araç. Oh, taşa çarptım. Bir anda dikkatimi kaybettim.
Merhaba dostum. Ucuz kurtuldum bu sefer. Daha arabayı hiç devirmedim. Biraz hızlanayım. Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Sanırım uçacağım. Yapma bunu. Yapma bunu. Çok kötü yerden alıyorum suya. Oo. Hadi Doblo. Yapma bunu dostum. Motor da durdu. Yapacak bir şey yok. Tekrardan merhaba çocuklar. Şimdi de şuradaki gölette su testi yapacağım. Bakalım Fiat Doblo'nun sudaki performansı nasıl? Önce biraz sahilde gezelim. Pardon. Pardon. Biraz hızlanmak için buraya kadar açıldım. Hadi bakalım. En derin yerinden başlayacağım. Direkt. Hadi dostum. Hadi yapma bunu. Evet, başardı. En derin yerinden geçebildik. Göletin Fiat Doblo'yla, modifiyeli Fiat Doblo'yla en derin yerden geçiyoruz. Bir daha deniyorum. Yine mi geçtik? Hayır, tam ucunda. Yapma dostum bunu. Tam ucunda kaldık. Tekrardan merhaba çocuklar. Söz verdiğim gibi ters şerit testini Şimşek McQueen'le yapacağım. Şimşek McQueen, hazır mısın dostum?
Hazırım örümcek.
Hadi başlayalım o zaman. Daha önce seninle hiç ters şerit testi yapmamıştık değil mi Şimşek McQueen?
Evet dostum örümcek, ilk defa yapıyoruz.
Dostum Şimşek, biz burada çok yüksek hızlara ters şeritte geçiyoruz ve çok büyük kazalar atlatabiliyoruz. Trafiği birbirine katıyoruz bazen. Trafik kilitliyoruz. Kamyonlara çarpıyoruz. Çok heyecanlı. Oh, bu arada fena bir kaza atlattık. Trafik biraz yoğunlaşıyor. Köprülerin üzerinde özellikle. Oh, otobüs yol vermişti ama. Dostum Şimşek, ne durumdasın?
İyiyim örümcek. Yalnız bayıldım bu test. Harikaymış.
Çok güzel. Oh, oh, kamyonlar da başladı. Aradan geçebilir miyim? Kamyoncu geliyor. Yolumuzu kestiler. Bizi dövmeye çalışacaklar. Dayak yemeden biraz uzaklaşalım dostum. Biraz trafik açılsın. Tekrar devam ederiz.
Oh, yapma bunu. Trafik açılmış. Devam ediyoruz. Yapma kamyon bunu. Ay, son anda kaçtım. Şuradan da kaçabilir miyim acaba? Sıkıştırdı kamyonlar. Aradan geçebilir miyim?
O bura kamyon dolu dostum, buradan geçmesi çok zor.
Yapma bunu dostum.
Dostum örümcek, bu ters şerit testi bir harika. Çok beğendim.
Şuradan devam edebiliriz. Harika. Oh, çok kötü bir kaza atlattık. Çok hızlandık. Çok hızlandık. Kamyonla çarpışa... Oh, orta şeride çarptık.
Dostum örümcek nasılsın?
İyiyim Şimşek. Sende bir hasar var mı?
Tamponumda birkaç sıkıntı var ama olsun, önemli bir hasarım yok. Motorum sağlam.
Hadi bakalım. Biraz daha devam edelim mi?
Varım. Ben çok keyif alıyorum örümcek.
Oh, jipe çok kötü vurduk. Şu kamyondan. Oo, kafa kafaya. Kötü bir çarpışma. Hop. Oo, çok kötü. İyi sıyrıldık aradan. Yapma bunu dostum. Önüme kırdın. Aradan geçebilecek miyim? Oo, çok zorlandım. Oo.
Burada bırakalım mı dostum örümcek?
Bırakalım Şimşek. Nasıl dersen öyle olsun.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada dostum dumanlar çıkıyor. Hayırdır inşallah. Radyatörü mü yaktın?
Olabilir örümcek. Benim için zorlu bir parkurdu bu.
Görüşmek üzere çocuklar.